Kapı mı çaldı?
Cihan canlısı. Ay ama kıyamam kız. Bak zili çalmıyor da kapıyı tıklatıyor kibarlıktan. Macit ararsa haber ver, tamam mı?
Tamam canım. Eğlenceden dönünce arar herhalde.
Ay bu çatladı be. Neriman ben idare edeceğim, tamam mı? Sen hiç korkma.
Ne oldu Fahriye?
Hadi güle güle canım.
Macit.
Hoş bulduk Neriman.
Neden geldin?
Seni seviyorum demeye geldim. Seni seviyorum Neriman.
Ben de seni. Macit. Bir gören olur, bırak.
Tamam. Bıraktım.
Bırakma.
Fahriye. Ne yapıyorsun kızım orada?
Ne yapıyorum burada?
Ne yapıyorsun?
Ha. Ha, terliklerimi değiştiriyorum. Ay ayağımı vurdu bunlar Gülter abla.
Ayakkabı mı kızım bu ayağını vursun?
Yanlış terlik bir insanın ayağını neler yapar biliyor musun Gülter ablacığım? Topuk dikeni, nasır. Hem ne demişler? Ayağını rahat tut, kafanı serin.
Fahriye. Neriman nerede?
Neriman nerede?
Nerede?
Yukarıda. Ay Gülter ablacığım yukarıda Neriman tabii ki. <laughs> Gülter abla. Gel bak sana ne anlatacağım. Şimdi.
Hadi git artık.
Tamam gideceğim. Yarın seni atölyeden alırım, olur mu?
Tamam.
Neriman. Biz zaten her şey ve herkese direniyoruz. Lütfen birbirimize direnmeyelim, olur mu?
Kapı mı çaldı?
Yo. Ay kedidir. Mart kapıya dayandı ya.
Tövbe tövbe Fahriye.
Ne kokuyor burası?
Ben almıyorum.
Ocağı açık mı unuttun sen acaba?
Yo.
Vallahi kokuyor.
Sahi mi diyorsun? Ay ben bir bakayım bari.
Bak bak. Bak ocağı açık unutmadıysan tüpü kontrol et. Sızdırmıştır belki. Yukarı çık. Merdivenden in çabuk çabuk.
İlahi Fahriye aklımı aldın. Kızım sen neredesin Fahriye burada, sen yukarıda?
Buradayım hala.
Neriman? Yanakların kızarmış. Ateşin mi çıktı yoksa? Hasta mısın kızım?
Yok hala, iyiyim ben.
İyi iyi. Ay Fahriye. Neriman.
Nezahat, Aslı iyiyim dedi değil mi?
İyiyim dedi anne, iyiyim dedi. Hadi akşamdan beri daha kaç kere soracaksın?
Kızım sen de bir şey anlatmıyorsun ki. Ağzından iki kelime aldık. Biri Aslı iyiymiş, ikincisi evde her şey aynı.
Aynı anne.
İyi aynı da nasıl aynı?
Kader Hanım yatıyor, Aslı da ona hizmetçilik ediyor. Aynı bu demek. Ha daha fazlasını merak ediyorsan gider kendin görürsün. Hatta gitmişken o kader cadısının ağzına iki tane indirir, Aslı'yı da kolundan tutup getirirsin.
Günaydın. Hayırdır? Yine ipler gergin.
Annem Aslı'yı merak ediyor da.
Ben de merak ediyorum. Her şeyi göze alıp Kader Hanım'ın evine gitmek lazım.
Gitmek lazım da Kader'i sinirlendirip Aslı'nın üstüne salmak da var. Ben kapıya bakayım.
Kaç Zehra Hanım kaç.
Soruyorum Aslı'yı, iyiden başka bir şey demiyorsunuz. Sonunda gidip kendim bakacağım.
Ay sakın Şinasi bak sakın.
Geldim.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Şinasi'ye bakmıştım ama.
Ha, geçsene içeri kızım. Kapıda kalma. Şinasi!
Siz Şinasi'nin annesi misiniz?
Evet çocuğum.
Rüya?
Şinasi kusura bakma, gelmek zorunda kaldım, telefonun kapalıydı.
Olsun çocuğum. İyi yaptın. Size iyi günler.
İyi günler. Çok memnun oldum.
Ben daha çok memnun oldum.
Yeni sözleşmeler hazır. İmzanı almaya geldim.
Çok hızlısın.
Eğer acele edersek karşı taraftan da imza alabilirim bugün.
Tamam.
Ne sözleşmesi?
Kahvaltı yaptın mı?
Yok.
Aç açına olmaz. Kahvaltı yapalım, orada konuşuruz. Hadi.
Ay, şimdi kader gibi yuvarlanacaksın anne.
Çek.